Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel maske kullanarak çok kolay ve çok güzel bir slime yapacağız. O zaman hemen başlayalım çünkü çok heyecanlıyım. Kullanacağımız maske şöyle altın renkli bir maske. Ben videodan önce açmıştım. Şimdi bunu döküyorum. Oo, rengi ne kadar güzel. Çok güzel olacak. Daha önce bir tane daha yapmıştık kanalımızda maske. O çok güzel olmuştu. Umarım bu da o kadar güzel olur. Kabımıza maskemizi döktük. Şöyle iyice dökelim. Şimdi içerisine biraz boraks katacağız. Şöyle. Daha sonra biraz da tıraş köpüğü ekleyeceğiz. Karıştıralım. Ups, biraz döküldü. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. Biraz fazla boraks koyduk galiba. Şöyle ama kendini topladı. Şimdi ben bunu masaya alacağım. Masada çubukla karıştıracağım. Şöyle. Böyle olacağını umuyorum. Gördüğünüz gibi oluyor. Gerçekten inanılmaz güzel oldu. Bakın. Çok güzel. Ay, çok beğendim. Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Şuna bakın. Altın renkli mükemmel bir slime oldu. Çok güzel. Sanırım kanalda yaptığımız en güzel slime'lardan birisi. İnanmıyorum arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Kuşumuz çok fazla ötüyor da. <laughs> Çok güzel gerçekten. Mükemmel bir yumuşaklıkta oldu.
Evet, slime'ımız hazır. Şimdi oynayabiliriz. Zaten 2 saattir oynuyorum. Ama oynamaya doyamadım. O kadar güzel oldu ki. Şuna bakın, mükemmel. Şöyle çubukla biraz boraks alacağım çubuğa. Böyle. Biraz daha yapacağım. Mükemmel oldu gerçekten. Görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Aynı bir önceki slime'ımız gibi, yani bir tane daha yapmıştık. Maskeyle slime. O da böyle olmuştu. Çok güzel. Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.